Serenserengil ve sevgilisini darp ettiği yabancı uyruklu kadın Mamatova konuştu. Mamatova haklarında şikayetçi olduğu kişiler tarafından hala tehdit edildiğini söyledi. Adalet er ya da geç yerini bulacaktır açıklamasını yaptı. Yaşadığım olayla ilgili avukatım Ali Çizik adliye kurumlarına gerekli işlemleri başlatmışlardır. Olayın basına yansımasından sonra Seren Hanım televizyonda bir açıklama yapmıştır. Bu bir kadın tarafından yaptıklarını kapatmak adına hala hakaret ve iftiralara devam edip olayla alakası olmayan benim hayatımda tanımadığım kişilere bağlıyorlar. Adalet er ya da geç yerini bulacaktır açıklamasını yaptı Mamatova. Lütfen size görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.